Kahve ailesi, bizi bu zor günlerimizde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Çok şükür. Kızım şu an iyi ve yanımızda.
Önemli bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Madem Kadriye Alara bayramda bizde, biz de Kadriye Alara'nın harçlık vekaletini almış bulunuyoruz.
Babası, yani ben, hepinizin elini öpeceğim. Unutmayın, bayramda çocuk sevindirmek gibisi yoktur.
Anlaşılmıştır. Şimdiden hayırlı bayramlar.
Bayrama daha var Hüseyin.
Bıdı bıdı yapma Yakup, bayram harçlıklarını hazırla.
Ee, evet Neco amcası, öpeyim. Hayırlı bayramlar.
Daha bir aylık bebeğin bayram parası topladığını nerede görülmüş Şükrü?
Bıdı bıdı yapma Yakup, çay yap. Öpsün Yakup abisinin elini Şükrü.
Öpeyim. İyi bayramlar Yakup. Yiğido, ver bakayım. Senin elini de öpeyim.
Yok abi, olur mu öyle şey?
İdo, getirme beni oraya. Uzat elini çabuk.
Estağfurullah Hüseyin abi.
Bana bak. Terbiyesizlik yapma.
Olmaz abi, olmaz.
Ver şu elini.
Çok ayıp.
Ya ver şu elini.
Abi yakışmaz bize, yapma etme.
Ya Yiğido.
Abi yok yok.
Ya ver öp.
Bayram Kadriye Alara bizden daha çok para topladı Şükrü. Senin payına düşen. Bunu al, güle güle harca. İndir.
Eyvallah abi. Şey diyeceğim. Seneye davul çalmak yerine çocuk mu yapsak bir iki tane daha ha? <laughs>
Paraları çocuğun hesabına yatırın bari.
Bana bak, muhasebecilik yapma. Çay yap.
Kadriye anne çocuğa hesap açtırmıştı.
Açtı Yakup. Velisi olarak on sekiz yaşına kadar hesap benim sorumluluğumda.
Desene on sekiz yaşına gelince Kadriye Alara hesabında koca bir sıfırla karşılaşacak.
Bana bak. Bu adam iyice tehlikeli olmaya başladı.
Hadi gidelim abi.
Gidelim Şükrü.
Sizin gününüz nasıl geçti?
Gayet iyi Kadriye anne. İş güç işte. Sonra da kahveye uğradık. Kadriye Alara için bayram harçlığı topladık.
Bayram harçlığı mı?
Evet evet. Hüseyin abim akıl etti.
Hüseyin, boyun posun devrilsin inşallah. El kadar bebeği kullanarak para mı topladın sen insanlardan?
Ay bak Kadriye anne, Alara büyüdü de bayram harçlığı topluyor artık.
Kadriye Alara'nın da hakkı bayram harçlığı toplamak Emine.
İşi gücü para.
Ne kadar topladınız bakayım?
İşte bu kadar Kadriye anne.
Heh. Ver bakayım sen onu bana. Ver onu Şükrü.
Ama Kadriye anne.
Ya ver diyorum sana. Madem Kadriye Alara için topladınız bu parayı, onun hesabına yatıracağız. Ha?
Senin yüzünden paramızın yarısı gitti. Neyse ki paranın bir kısmı bende.
Ee, iyi dedin abi. Sendekini de versene. Parayı ikiye bölmüştük Kadriye anne.
Ha, demek öyle ha. Hüseyin, çık bakayım sendeki parayı. Çık bakayım diyorum sana.
Gözüme gözükme Şükrü.
Çıkar hadi çıkar.
Var. Sizi kurnazlar sizi.
Ah Hüseyin ah.
Sizi kurnazlar sizi. Bak, sana kazık atmış senden yok değilmiş. Neyse, tam yarı değil. Gene aldatmış seni. Sen var ya, sen var ya çekeceğim onu.
Vardır cebinde. Varsa cebinde daha çıkar.
Yok yok.
Çıkar çıkar çıkar.
Vardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.